Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Ben çok iyiyim arkadaşlar. Eğer siz de iyiyseniz yorumlara yazmayı sakın unutmayın, tamam mı bakalım? Arkadaşlar ben bugün ne yapacağım biliyor musun? Gürol'la Tombiş'i arkadaşlar trolleyeceğim. Şimdi deli doktora gideceğim. Gerekli malzemeleri alacağım ve sonra küçüleceğim arkadaşlar. Küçüldükten sonra da Gürol'la Tombiş'i çok fena çıldırtacağım. Çünkü biliyorsunuz onlar sürekli beni çıldırtıyor. Şimdi sıra bende. O zaman hadi bakalım arkadaşlar, gidelim şöyle hemen. Gürol, Gürol ne yapıyorsunuz? Gürol, Gürol ne yapıyorsunuz?
Kakamız tuvalette, çişimiz tuvalette. Artık kimse yapmayacak altındaki beze.
Ya ne şarkı söylüyorsun sen ya? Neyse hadi ben gidiyorum, tamam mı? Ben şeye gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Nereye gidiyorum? Ben şeye gidiyorum işte. Şeyle buluşacağım. Aslı'yla buluşacağım. Aslı polisle buluşacağım.
Ne Aslı polisle mi buluşacaksın?
Ben de geliyorum ben de.
Aslı polisle buluşacağım.
Ben de Aslı Bey'le buluşacağım lütfen ya.
Ya hayır hayır Tombiş git başımdan ya, Tombiş git ya, hayır Tombiş gelmeni istemiyorum.
Ben de geleyim Gökçe ya.
Ya Tomuş tamam gel eve ya. Gel hadi Tomuş, biz seninle evde PlayStation oynarız.
Of.
O ne? PlayStation PlayStation.
Ha, git git. Hadi hadi. Allah seni ne yapmasın. Bütün işimi bozacaktı az kalsın.
Hadi hızlı gel Gökçe.
Tamam tamam ben geleceğim. Tamam ben biraz geç kalabilirim. Hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi bay bay.
Arkadaşlar şöyle hemen hızlıca gideyim bakalım deli doktorun yanına. Onları çok fena trolleyeceğim. Evet arkadaşlar, deli doktorun yerine geldik. Arkamda görmüş olduğunuz yeşil ev deli doktorun evi arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi şöyle yanına gideyim arkadaşlar. Şöyle şuradan. Şöyle şurada kapıyı da kapatayım. Deli doktor, deli doktor, deli doktor, deli doktor neredesin?
He, şöyle yapalım bakalım, şöyle, şöyle.
Ah. Aa, deli doktor. Ben geldim.
Allah! Allah senin cezanı vermesin, ne yapıyorsun sen burada?
Ya ben geleceğim dedim ya, aradım ya seni. Sen iyice aklını mı kaçırdın deli doktor?
Ya sen öyle bir şey demedin bana, yalancı.
Aa, ya of dedim ya, aparatları hazırla dedim ya, hatırlamıyor musun? Hani beni küçültecektin.
Ha, doğru, seni ben küçültecektim kız, doğru la.
Aa, evet ya ne arıyorsun deli doktor ya, Allah'ım ya Rabbim.
Hatırladım şimdi.
Neyse hadi hadi bana aparatları ver. Bir an önce Gürol'la Tombiş'i trolleyeceğim.
Gel gel, ben bir tane makine yaptım. Gel bakayım, gir buraya, seni kurbağaya çevireceğim şimdi.
Aa. Ya hayır hayır ya, ne diyorsun sen, saçmalama, ben kurbağaya falan dönüşmek istemiyorum.
<laughs>
Aparatlarımı ver dedim sana.
İyi tamam bakalım. Şimdi sana bir tane apart veriyorum. Buna basınca küçüleceksin. Bunu basınca tekrardan eski haline dönüşeceksin. Tamam mı?
Nasıl yani? Şöyle bir deneme yapmam lazım. Şimdi kırmızıya basınca küçülecek miyim şöyle? Aa, inanamıyorum. Vay canına. Aa, deli doktor ne kadar büyüksün.
Evet, küçüldün.
Aa, şöyle hemen eski halime dönüşeyim. Vay be, dönüştüm, yaşasın. Aferin sana deli doktor. Vallahi şu keltoş beynin çok iyi çalışıyor senin ha.
Tamamdır bakalım. Şimdi bana borcum var. Dur, nereye gidiyorsun kız?
Şeye gidiyorum. Parayı getireceğim ben sana, tamam mı? Getiririm işte bir ara yaş.
İyi hadi. Hızlı ol, hızlı ol hadi.
Ya, tamam tamam akşama getiririm, akşama getiririm.
Getir parayı hemen.
Hadi bay bay.
Tamam hadi.
Oh be, kurtuldum sonunda. Arkadaşlar şöyle hızlıca gideyim. Vay canına, var ya bu aparat sayesinde Gürol'la Tombiş'i öyle bir trolleyeceğim ki inanamayacaksınız arkadaşlar. Hadi o zaman bir an önce gidelim onları trollemeye.
La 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 Gürol.
Aa, kapı çaldı.
Gürol. Aa, açsana kapıyı ya.
Efendim Gökçe.
Ya ben geldim işte ya. Aslı polis evde yokmuş ya. Hem beni çağırıyor hem evde yok. Bu kadını da anlamıyorum valla. Ya siz ne yapıyorsunuz?
Allah ben de anlamadım ya.
Siz ne yapıyorsunuz bakalım?
Ne yapalım? Biz de burada şey oynuyorduk. Koşturmacı, ebelenmeç oynuyorduk. Gel bakalım ebe.
Ya evin içinde oynamayın demedim mi?
<laughs>
Neyse bakalım.
Ne bu, yıkayacağım seni, yıkayacağım seni.
Ben şeye gidiyorum.
Yakalayamazsın ki.
Ben şeye gidiyorum. Odamdayım. Beni sakın rahatsız etmeyin.
Nereye gidiyorsun?
Olur mu? Uyuyacağım. Çok başım ağrıyor.
Neden, ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Ya evet başım ağrıyor. Uyuyacağım dedim işte.
İyi tamam, hadi iyi geceler sana. Görüşürüz.
Hadi iyi geceler ya. Ne iyi geceleri? Sabah oldu ya.
Gel bakalım Tomuş, biz seninle oyun oynayalım.
Allah'ım ya Rabbim şöyle.
Yakalayacağım seni, yakalayacağım.
<laughs> Arkadaşlar yaşasın.
Yakalayamazsın.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu anda hemen şöyle onlara hastayım dedim arkadaşlar. Şimdi onlara şey yapacağım arkadaşlar, trolleyeceğim. Evet görmüş olduğunuz gibi arkamda jetpack de giydim ve böylece uçabiliyorum arkadaşlar. Ve böylece geri gidiyorum. Oo canım yandı, çok küçüğüm. Neyse bakalım arkadaşlar, şöyle hızlıca gidelim bakalım. Neredeler, ne yapıyorlar acaba? Şöyle hızlıca açalım bakalım kapıyı. Şimdi gidiyorum.
Bu ne ya? Gökçe amca gel lan buraya, yıkayacağım seni.
Şöyle uçalım arkadaşlar.
Yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki, yakalayamazsın ki.
Uçalım şöyle. Ne yapıyorlar acaba? Şöyle arkadaşlar uçalım bakalım şöyle.
Oh, çok yoruldum ya Tombiş.
Uhu, vallahi çok eğlenceliymiş bu. Aa şöyle Tomiş beni görmeden gitmem lazım. Şöyle uçalım uçalım bakalım.
Tombiş gel buraya.
Ne yapıyorlar bakalım?
Kakamı yapacaksın Gökçe amca, kakamı.
Aa kakasını yapacakmış.
İyi tamam bakalım, hadi yap kakanı sen.
Şöyle ben hızlıca arkadaşlar lavaboya gideyim şöyle.
Oo.
Şöyle lavaboya gideyim.
Allah senin cezanı vermesin. Tombiş ne yaptın sen? Tombiş eğer bunu Gökçe ablan görürse çok kızar. Yere kaka mı yaptın sen?
Aa, ne yaptı? Şuna bak, yere yaptı kakası varken ya. Allah'ım yarabbim, tuvalete yapmak varken.
Ne demedim ya Gökçe amca?
Şöyle şurada duralım bakalım arkadaşlar.
Ya of Tombiş ya.
Şöyle şimdi gideceğim arkadaşlar. Gürol'a makineyi çalıştır demiştim. Çalıştırırsa şu ayarları bozacağım arkadaşlar şöyle. Bunlar ne yapıyor acaba şimdi? Şimdi bunları öyle bir çıldırtacağım ki. Şimdi gideyim de şöyle Gürol'un popişini ısıracağım şöyle.
Gel Tombiş, bahçede oyun oynayalım.
Aa, ay ısırdım Gürol'un tombişin popişini.
O ne? Babacım, babacım. Ya Gökçe amca, ya babacım böcek kaçırdı.
<laughs>
Ya Tombiş ne böceği, delirdin mi sen?
Ya babacım böcek kaçırdı ya, çok acı.
Şöyle şimdi gidelim arkadaşlar. Şimdi gidelim arkadaşlar.
<laughs> Ya gel Tombiş.
Gürol'un arkadaşlar şimdi gideceğim ve Gürol'un, tamam mı, saçlarını çekeceğim arkadaşlar.
Karıncadır o, gel gel sen benimle.
Hadi şöyle gidelim bakalım. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi şöyle gideyim hemen Gürol'un saçlarını çekeceğim. Şöyle şöyle çekelim çekelim bakalım. Şöyle çektim çektim.
Allah! Aa saçım!
<laughs> Aa, şöyle gideyim de görünmesin hemen.
Ya Tombiş ne yapıyorsun ya saçımı?
Ya ne oldu Gökçe amca, sen miydin ben?
Şöyle Tombiş'in de saçını çektim.
Sen benim...
Şöyle Tombiş'in de çektim.
O ne? Bıyıklıyım, bıyıklıyım, bıyıklıyım çekti beni. O ne? Böcek var Gökçe amca, hayal etme ya.
<laughs>
Ya Tombiş sen yaptın bana, biliyorum ya, yalancı seni. Sen nasıl bir yalancı oldun iyice ya? Sen geldin benim saçımı çektin.
Aa, bunlar çorba hazırlıyor demek.
Valla ben yapmadım.
Şöyle arkadaşlar çorbanın içine girelim bakalım.
Ya of Tombiş, otur şurada da çorbanı iç ya.
Şöyle şu çorbaya hemen arkadaşlar şuradaki tuzdan şöyle şöyle iyice dökeyim arkadaşlar şu tuzdan.
İyi tamam bakalım hadi. Çorba içeyim.
Ha evet döktük.
Nyam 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 nyam. Oo. <laughs> Gökçe amca nasıl beyni vermesin.
tuz var ya bunda.
<laughs> Arkadaşlar görüyor musunuz?
Ya Tombiş yok, ben tuzunu tattım yani.
Nasıl da gördü kızdı.
O ne bir tatsana ya. Çok kötü olmuş bu tadı.
Hani bakayım.
Böyle arkadaşlar bakıyor bakalım.
<laughs> Tombiş sen yapmışsın bunu.
O ne gerizekalı. Kendi çorbamı için niye süper tuz atayım ya Göğe amca?
<laughs> Arkadaşlar nasıl da birbirlerine düştüler.
<laughs> Of ya baya kötü bu ya.
Şöyle gideyim de şunu şöyle saçlarını çekeyim şöyle.
Aa! Lan Tombiş!
Ha, görmedi arkadaşlar. <laughs> Ya yine her yere
Oy.
Tombiş ne yaptın sen?
kakasını yaptı. Allah'ın cezası Tombiş. Senin şöyle bıyıklarını çekeyim de görsen şöyle gününü. Şöyle şuradan bıyıklarını çektim.
Bu ne bıyım bıyım bıyım. Ne oluyor Göğe amca?
Çektim ki çektim ki.
Tombiş Allah senin cezanı vermesin. Ne yaptın sen buraya, yine kakanı mı yaptın sen?
Aa, şöyle Gürol'un da saçlarını tekrar çekeceğim arkadaşlar. Saçlarını çekeceğim.
Aa ya ben gidiyorum ya Tombiş ya. Bu evde vallahi bir şey var. Böcek falan var vallahi evde.
<laughs> Arkadaşlar beni böcek sandılar.
Ben gittim Tombiş evden.
Gördünüz mü arkadaşlar? Onları nasıl trolledim? Şimdi arkadaşlar onları havuza atacağım şöyle. Onlar bahçeye gitti oynamaya. Şimdi onları iteceğim arkadaşlar. Ha Gürol tam olarak şurada. Şöyle yanına gideyim. Ay bu da ne kadar yavaş vallahi. Şöyle hızlıca gidelim gidelim bakalım. Ha tam da orada duruyor. Şöyle gidelim yanına.
Su çok güzel Tombiş, baksana.
Çok mu şu?
Vallahi birazcık yani soğuk Tombiş, ne yalan söyleyeyim ben sana, birazcık soğukmuş yani.
Şöyle atalım şunu şöyle. Atalım şunu şöyle. Aa attım attım.
Allah! Ya Tombiş!
Aa şunu da attım.
Ne yapıyorsun Tombiş?
Tombiş'i de atayım şöyle.
Ne yapayım, bir şey yapmadım ben.
Tombiş'i de atayım. Aa Tombiş atmıyor.
Ayna bıyımısın ben bir şey yapmadım.
Tombiş ya niye beni suya attın ya? Dondum vallahi ya.
Arkadaşlar görüyor musunuz ya nasıl da trolledim ama onları.
Allah senin cezanı versin. Al seni attım ben de seni.
Aa bu birbirlerine attılar. Şöyle ben şimdi tekrardan atayım.
Dom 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 dom.
Şöyle tekrardan atacağım Gürol'u şöyle arkadaşlar.
Dondum. Lan aa!
Şöyle.
Lan Tombiş! Bak Tombiş.
Aa Tombiş attı valla. Şöyle.
Vallahi bak sana var ceza vereceğim ha.
Ya ben bir şey yapmadım.
Aha Tombiş'i de attım arkadaşlar.
O ne?
Tombiş sen manyak mısın?
Gördünüz mü?
Neden havuza giriyorsun?
Ya ben bırakmadım ya ben yemedim Göğe amca ya. Ne oluyor ya?
Vallahi çok üşüdüm ya. Ben gidiyorum sıcak duş almaya Tombiş. Vallahi dondum, ben gidiyorum banyoya.
Arkadaşlar Gürol duş almaya gitti. Ben de hemen şuradan banyoya gireceğim arkadaşlar. Ve ondan sonra ne yapacağım biliyor musunuz? Suları kapatıp açacağım sürekli. Sonra da Gürol çıldırsın. Şuradan arkadaşlar hızlıca girelim. Aa Gürol ne yapıyor bakalım? Aa şurada şurada. Şöyle hızlıca camları şöyle kıralım bakalım arkadaşlar.
Oy kakam geldi Göğe amca.
Durmuyor ki.
Şöyle kırdık kırdık bakalım. Ah girdim içeri şöyle. Evet evet tam da buradalar. Şöyle gidelim de suları kapatalım arkadaşlar. Acaba şunun üstünde durabilir miyim şöyle? Ah durdum vallahi. Ah, suyu kapattım.
Tombiş su kapandı ya. Allah Allah neden?
Ne bileyim ben ya kakamı yapıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Ay çok komik arkadaşlar.
Şöyle açalım şöyle.
Böyle tekrar kapatayım bakalım.
Lan ya bu su niye kapanıp açılıyor?
<laughs> Kapatıyorum, açıyorum, kapatıyorum,
Tombiş ya bozuldu mu ya?
Anlamadım ben Göğe amca.
açıyorum.
Bakalım şöyle şu deposunda da su da var ya aslında yani bak.
Allah Allah su var. Niye bu sular kapanıyor? Gene açıldı. Neyse Tombiş hadi sen içeri git, ben duş alacağım, tamam mı?
Arkadaşlar şöyle biraz daha yapayım şöyle. Şunu kapatayım tekrardan.
İyi tamam bakalım. İçeri gidiyorum ben Göğe amca. Gelsin sen birazdan.
Kapandı, kapandı.
Hadi git Tombiş sen içeri.
Şöyle tekrardan açayım. Ondan sonra tekrardan kapatayım.
Ya ne oluyor ya video ya? Ne oluyor ya?
<laughs> Görsün o gününü şöyle. Ah, ah, Allah kahretmesin. Yanlışlıkla düğmeye bastım.
Gökçe?
Aa, efendim Gürol ne oldu?
Sen ne yapıyorsun burada?
Bir şey yapmıyorum valla. Ben de şey sen ne yapıyorsun diye sana bakmaya gelmiştim. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Bir dakika.
Bay bay.
Sen nasıl bir anda benim önümde var oldun? Sen beni trollüyordun.
Hayır.
Tombiş!
Efendim Göğe amca.
Hayır hayır. Aa, olamaz arkadaşlar.
Bak bak Tombiş kaçıyor, Tombiş kaçıyor.
Hemen gitmem lazım. Şöyle gitmem lazım.
Tombiş Gökçe kaçıyor, gel gel.
Hemen şöyle arkadaşlar uçayım şuradan da bir an önce gitmem lazım. Arkadaşlar ya yakaladılar
Gel buraya.
Buraya gel lan buraya.
beni. Ha deli doktor ya yine başıma.
Buraya gel lan vuracağım seni.
Hayır asla inmeyeceğim aşağı. O zaman beni olamaz. Ya tam Bırak elindeki silahı.
Gel buraya.
Ya şöyle arkadaşlar hemen şuraya gitmem lazım.
Gel buraya ya, bizi trolledin.
Ah gideyim bakalım şuraya. Oh beni burada bulamazlar. Neyse bakalım canım ailem. Görmüş olduğunuz gibi bugünkü maceramızın sonuna geldik. Gürol'la Tombiş'i çok fena trolledim arkadaşlar. Arkadaşlar ama şimdi ekranda görmüş olduğunuz gibi iki tane çok güzel video çıktı arkadaşlar. Bakın sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Bir önceki ve bir sonraki maceralarımızı izlemek istiyorsanız o videolara mutlaka tıklayın. Sizleri çok seviyorum.
Aşağı inin Gökçe, aşağı in.
Aa inmeyeceğim. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.